Yapıyoruz. Buradaki bak. Buna burada bu yere kadar beton yol yaptık.
Başkanım bunu arabada Arabadan ileride şu anda
Dışarıdan gelenler için. Arabadan geçer. Yeni bir şey daha geliştirmeyi şey öğrendik. Sana bu öbür proje var. Şuraya da hem
İmam Hatip'ten buraya üç tane ev var.
Yunus Emre mahallemizde Ahsen Sokak'ta e, burada yaklaşık iki bin metrekarelik bir alan üzerinde özellikle sıfır atık çerçevesindeki dünyanın en önemli sorunlarından bir tanesi de atıkların dönüştürülmesi ve aynı zamanda yeniden kullanılarak faydalı olmasını sağlamak. Tabii burada da e, özellikle atıklar toplandıktan sonra bu, bu ilgili alanda ayrıştırılarak onların her ilgili kuruluşa gönderilmesinin sağlanmasıyla birlikte geri dönüşüm faaliyeti içerisinde tekrar ekonomiye kazandırılmasına vesile olacak bir alanı burada oluşturuyoruz. Tabii bunu yapmışken bu komplike alan içerisinde özellikle atık maddelerden, yiyeceklerin atık olan kısımlarından sokak hayvanlarımızın daha sağlıklı, hijyenik ortamda paketlenmiş ürünlerden gıda anlamında istifade edebilecekleri bir alanı da burada oluşturarak, bir tesisi de burada oluşturarak sokak hayvanlarımızın şehir merkezinde bulunan restoranlarımız, kendi sosyal tesislerimizdeki atıkları burada güzel bir şekilde, hijyenik bir şekilde onların tüketeceği gıdalara dönüştürülerek onların beslemesinde kullanma imkanı bulmuş olacağız. Tabii bununla birlikte işe yaramayan kısımların da organik gübreye dönüştürülmüş haliyle gübre olarak kazandırılıp onun da değerlendirilmesine vesile olan bir alana burası komplike olarak dönüştürülmüş olacak. İnşallah şimdiden buranın hayırlı olmasını temenni ediyorum ilçemize. Tabii günümüz dünyasında doğanın artık kirletilmemesi ya da tüketilenlerin yeniden kullanılarak doğadan değil kullanılanlardan da tekrar istifade edilmesini sağlamak açısından bu tür tesisler ciddi önem arz etmekte. İnşallah bunu da biz Ünye'mize bu süreçte kazandırmış olacağız ve böylece de hem ekonomiye fayda sağlatmak hem de doğayı kirletmemek adına önemli bir işlevi yerel yönetim olarak yerine getirmiş olacağız diyorum. Şimdiden çıktığımız bu yolculuk hayırlı olsun. İnşallah en kısa zamanda da buradaki tesisleri de tamamlayarak hizmete alacağız diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.